Kız kardeşim öldüğünde Facebook hesabı bana kaldı. Şimdi bunu söylemem biraz tuhaf kaçıyor. Dürüst olmak gerekirse hesaba erişimi olan ilk kişi muhtemelen ben olmamalıyım. Mantıklı olarak bu eğer illa biri olacaksa kocası Ted olmalı. Hesabına erişebildiğimi kimse bilmiyor aslında. Bana şifresini söylemişti. Ne zaman? 6 yıl önceydi sanırsam. Bilgisayarımdan girip onun hesabında bir şey kontrol etmemi istemişti. Neyi kontrol etmemi istediğini hatırlayamıyorum şu an. O an önemsiz gelen fakat şimdi hatırlayamadığım için beni çok üzen anılardan bir tanesi de bu. Milyonlarca etkileşim, kelimeler ve gülümsemeler geçti aramızda fakat birçoğunu asla hatırlamayacağım. Neyse, konudan sapmayayım. Neydi? Ha, evet, şifre. Öldükten bir hafta sonra hevesle şifreyi denedim. 6 yıl içinde mutlaka değiştirmiştir diye düşündüm. Fakat şaşırtıcı bir şekilde hemencecik hesaba girdim. Aslında şimdi düşününce Anna asla siber güvenlik hakkında iyi değildi. Biliyorum, hesabına girmemeliydim. Anlıyorum gerçekten. Her ne kadar ölmüş de olsa bu özel hayata yapılan bir saygısızlık. Sadece ona da değil, herkese karşı bir saygısızlık. Ama hayatta en çok değer verdiğim insanlardan birini kaybetmiştim ve acısı hala tazeydi. O zaman normalmiş gibi gelmişti. Hem ayrıca kimsenin de bilmesine gerek yoktu. Girdiğimi kimse göremesin diye durumunu da çevrim dışı yapmıştım. Onun Facebook hesabında dolanarak sayısız birçok uykusuz gece geçirdim. Üyesi olduğu grupları, beğendiği sayfaları, yayınladığı fotoğrafları aniden benim sağlıksız bir bağımlılığım haline gelmişti. Pek de kafama takmadım gerçi. Çaresizce onunla bir şekilde bağlantı halinde olmak istiyordum. Hayatı resmen online bir şekilde önümdeydi. Benim için harika bir zehirdi resmen. Utanarak belirtiyorum ki sonunda gelen kutusunu kurcalamaya başladım. Biliyorum fark etmeyecek ama yine de mesajları arasında öyle çok özel veya beni şok edecek derecede mesajlar yoktu. Anna insanlarla yazarak konuşmaktansa yüz yüze iletişime geçmeyi severdi. Mesajların çoğu sıradandı. Kuzenimizin ufak köpeğinin fotoğraflarını göndermişti mesela veya üniversite arkadaşlarıyla planladıkları partinin detaylarını teyit ediyordu birinde de. Bir başka mesajda da en yakın arkadaşı Freyda ile son anda karar verilmiş bir gezi planlıyordu. Bu en sonuncusu biraz canımı yakmıştı. Anna'nın başına gelen kazadan birkaç gün sonrası için buluşmayı planlamışlardı. Mesajlaşmaları ciddi ve kısaydı. Sanki kavga etmişler gibi. Freyda cenazede kahrolmuş haldeydi. Anna'nın onu asla affetmeyeceğini söyleyerek ağlıyordu. En yakın arkadaşıyla yaşadığı problemleri çözmeden onu kaybetmek gerçekten zor olmalıydı. O problemin hayatta kalanla sonsuza kadar devam ettiğine inanıyorum. Her zaman için yeterli vaktimizin olduğuna inanmak çok komik değil mi?
Kazanın olduğu gün kız kardeşimin istediği demir haplarını almak için eczanedeydim. Kansızlığı iyice ilerlemişti yine. Kolları mosmordu. O aralarda biraz hüzünlüydü. O yüzden ona götürüp onu neşelendirmesi için Paskalya yumurtalarına bakıyordum. Çok severdi onları. Ardından bir çağrı geldi. Kız kardeşim. Benim sakar, şaşkın, sevgili kız kardeşim. İlk defa merdivenlerden düşmüyordu. O daha çocukken defalarca düşmüştü. Fakat bu onun son düşüşüydü. Çünkü bu sefer şansı yaver gitmemişti. Bu sefer yere ulaştığında boynunu kırmıştı ve o an hayatını kaybetmişti. O eczanede dururken ağzım açılmış bir şekilde çığlığın göğsümde ağzımdan çıkamadan kayboluşunu, o berbat anın hatırasını asla unutmayacağım. Bütün bunları düşünürken tam karşımda Freyda'nın mesajı. Bu adil değil. Bu adil değil. Bilgisayar sandalyemde Jane'in pozisyonunu almış ağlarken Anna bir mesaj aldı. Anna'ya mesaj gelmesi nadir bir durum değildi. Keşke ölü olmamasını dileyen, keşke beraber daha fazla vakit geçirselermiş diye mesajlar sürekli geliyordu. Birçoğunu hiç okumadım. Dürüst olmak gerekirse onları da okumak artık özel hayata büyük saygısızlık gibi hissettiriyordu. Ayrıca o mesajlar onun artık eve gelmeyeceğini, onu sonsuza kadar kaybettiğimi hatırlatıyordu tekrardan bana. Zaten Facebook hesabında gezinmemin sebebi de bu duyguyla savaşmaya çalışmamdı. Fakat bu mesajla alakalı bir şey farklıydı. Bu mesaj Ted'dendi. Pencereyi kapatmadan hemen önce ilk satırı okudum. Bütün bunlar neden böyle olmak zorundaydı? Cenazeden Ted'in hali zihnimde canlandı. Ne kadar solgun ve ne kadar sarsılmış oldu. Sanki kederinden ölüyormuş gibiydi. Bu kederi de her ne kadar denesek de paylaşacak kimsesi kalmamış gibi. Beynimdeki ufak sesi görmezden gelerek okumaya devam ettim. Bütün bunlar neden böyle olmak zorundaydı? Bu şekilde olmak zorunda değildi. Kendinden başka kimseyi suçlayamazsın. Sana çok ama çok kızgınım. Aramızdaki problemleri çözebilirdik. Aramızdaki problemleri çözebilirdik. Seni seviyorum. En kötü anlarımızda bile bunu biliyordun. Nasıl bilemezsin ki? Her şeyi senin için yaptım. Her şeyi senin için feda ettim. Sense nankörlük ettin. Biliyorsun böyle olsun istemedim. Bir an çok sinirlendim. Bunu bana sen yapıyorsun biliyorsun. Beni bu kadar sen sinirlendiriyorsun. Ve bunu yapmak beni de çok yaraladı. Ertesi gün ne kadar kötü hissettiğim hakkında hiçbir fikrin yok. Ayrıca o kavga neredeyse benim de elimi kırıyordu. Zarar gören kişi sadece sen değilsin. Keşke dinleseydin. Keşke kaçmaya çalışmasaydın. Freyda ile olan planlarınızı bulamayacağımı mı sanmıştın? Onunla güvende olacağını mı düşünmüştün? Komiksiniz. Benimle güvende olduğunu biliyordun. Bazen sadece kendimi kaybediyorum. Beni seviyor olman gerekir. Ve bu da benimle alakalı her şeyi sevmek zorunda olman anlamına gelir. Yoksa evlilik yeminimiz bir yalan mıydı? Bu senin suçun. Telefonu ortada bırakıp benim tüm mesajları okumama sebep olmak senin suçun. Zaten canım yanarken beni incitmen senin suçun. Beni o kadar sinirlendirip sana zarar vermeme neden olman senin suçun. Anlamıyor musun? Her şey senin suçun. Ve şimdi tüm bunlar için cezalandırıldın.
Tüm bu mesajları okurken gittikçe fenalaşıyordum. Yavaşça aklımda kalp atışlarımı hızlandırıp ağzımı açık bırakan bir resim canlanmaya başladı. Hayır, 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 hayır. Daha tepki bile veremeden bir mesaj daha geldi. Ne oluyor lan? Kim okuyor bu mesajları? Tüh! Mesaja tıklamak okundu olarak işaretlemişti her şeyi. O panikle bilgisayarı kapattım ve sanki zehirli bir şeymiş gibi hızlıca ondan uzaklaştım. Gördüklerimi hazmedebilmem birkaç saatimi aldı. Gördüklerimi, olanları anlayabilmek. Fakat Ted'in kız kardeşime yaptıklarını anladığımda yapmam gereken şeyi biliyordum. Görüşmenin ekran görüntülerini aldım ve polis istasyonuna gittim. Sabahın 3'üydü ve polisler beni gördüklerine şaşırmışlardı. Fakat elimdekileri gördükten sonra olayla oldukça ilgilendiler. O an hemen Ted'i aramaya başladılar. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Ted tabii ki evde değildi. Cüzdanı ve kişisel eşyalarıyla çoktan gitmişti. Ardından Freda ile konuşmaya gittiler. Freda onlara her şeyi anlattı. Kız kardeşimin kocasından kaçmak için nasıl plan yaptıklarını, açacağı boşanma davası sonuçlanana kadar kız kardeşimi nasıl saklayacaklarını. Freda benimle de konuşmak istedi. Fakat reddettim. Daha erken gelmediği için artık onunla konuşacak hiçbir şeyim yoktu. Polise göre gittiği yol boyunca kredi kartı kullanmak zorunda kalıp yerini ele vereceği için Ted'i yakalama olasılıkları oldukça yüksekti. Bana göre ise umuyorum ki onu bulamazlar. Çünkü eğer bulurlarsa onu adalete teslim edecekler. Ve adaletin özellikle bu gibi durumlarda oldukça yumuşak davrandığını biliyorum. Eğer Ted suçlu bulunursa, ki bu büyük bir eğer, müebbet hapis cezası alabilir. Bütün bir hayatını hapishanede geçirmek onun gibi bir pislik için çok iyi bir şey. Polis arama çalışmalarına başladı. Ben de kendi arama çalışmamı başladım. Ve Ted'i bulup Anna ve ailem için adaleti yerine getirene kadar durmayacağım. Kendi çürümüş kanında boğulup geberene kadar durmayacağım.